Ömür boyu dedik, gülsün yüzümüz ve asla sonu gelmesin istedik. Nasip etsin hak herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Biz iyi kötü her günde ant içtik sevgiye, emelimiz layık olmak ebedi sevgiliye. Nasip etsin hak herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak. Saadetimize nazar uğramasın, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah, hep birlikte maşallah. Dilim dilim esirgesin Allah. Hep birlikte gelin siz de dua edelim. Bu güzel, bu özel, bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin.
Evet değerli arkadaşlar, bugün burada gördüğünüz gibi Bir El Bir Umut Derneği'nin Kızılay'ımıza bağışlamış olduğu bin beş yüz adet gıda kolisini teslim aldık. Öncelikle Bir El Bir Umut Derneği Başkanı Sayın Gamze Hanım'a, aynı zamanda Atakum Kızılay'ı Başkan Vekilimiz kendisi ve onun değerli eşi Serdar Ayıkcan kardeşime bu Yapmış oldukları infaklarından dolayı özellikle altını çizerek çok çok teşekkür ediyorum. bin beş yüz koli gıda gerçekten Kızılay Atakum'u kurduktan bugüne kadar, Atakum Kızılay'ı kurduktan bugüne kadar bir seferde aldığımız en büyük bağış. Bu bizi çok duygulandırdı. İnşallah Atakum'da bin beş yüz aileye hem Gamze Ayıkcan kardeşim hem de Serdar Bey kardeşim bu Ramazan boyunca misafir olacaklar bu gıdalarıyla. Allah Zülcelal Hazretleri emrediyor, İnfakta bulunun diyor. Bu çok önemli bir ibadettir. Sıradan bir gıda dağıtım olayı değildir. Bunu bu cihetle ele alıp değerlendirmemiz lazım. Rabbim kardeşlerimizin niyetlerini kabul etsin. Ölmüşlerine gani gani rahmet eylesin. Bu arada cümle Atakumlu kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın Ramazan'ını kutluyorum. Sağ olun, var olun. Bugün burada Kadın Kolları Başkanımız Sayın Sevinç Deniz Hanım, Gençlik Kolları Başkanımız yönetimiyle birlikte, gönüllüleriyle birlikte Mert Kara kardeşim. Ben kendilerine dedim ki arkadaşlar biz bu kadar koliyi daha taşıyamayız. Gelin bunu işçi bulalım, işçiler taşısın. Yok başkanım, sakın sakın öyle bir şey yapma. Biz bu kolileri dağıtırız, taşırız dediler ve bu kolileri, iki kamyon koliyi depomuza indirdiler. O gençlerimize, gönüllülerimize, genç kızlarımıza, isimlerini sayamadığımız genç kızlarımıza efendim hepsine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
El sallayabiliyor muyum?